Seni uyarıyorum.
Ne yapıyorsun Arya? Lütfen sakin ol.
O artık çocuk değil. Çocuk olduğunu düşünerek öylece bana söylediklerini nasıl affedeyim? Silah kullanmayı babam Bişma'dan öğrendiğimi unutmamalı. Yoksa onun sonunu getireceğim. Gelmiş benim sadakatimi sorguluyor. Bugün bana attığı onca iftiradan sonra derhal yargılanıp tez vakitte Hastinapur'dan kovulmasını istiyorum.
Asıl ben seni kovmalıyım.
Kendine gel. Haddini bilmezsen elimden kaza çıkacak.
Kullandığın kelimelere biraz dikkat etsen diyorum Duryodhan. Sen Vidur'un Hastinapur'un bakanı ve aynı zamanda Hastinapur'un savaş stratejisti olduğunu unutma.
Sana olan desteğim de bundan böyle sona erdi. Bundan sonra ne silahımı ne de stratejilerimi kendi lehine kullanabilirsin. Ben Vidur. Bu savaşta seninle olan siyasi ittifakımı bozuyorum.
Duryodhan, gülümsemeyi kes. Gülmeyi kes lütfen. Darmatma. Bak. Lütfen onu affet. O daha çocuk, o çok <laughs> küçük.
Boş ver, unut gitsin. Bu iki yüzünün bizimle olmaması daha iyi bence. Çok daha iyi.
Gandhar kralı! Bu öfkeyle aklımı tamamen yitirmeden önce onu derhal buradan götürün. Yoksa kötü olacak.
Ya yapmazsam? Ne yapacaksın?
Tanrı aşkına susar mısın artık? Ne kadar berbat bir karmaşa çıkardığını biliyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.